Merhaba ve kaynaklarımıza hoş geldiniz. Bugün mercek altına aldığımız isim, düşünce tarihinde gerçekten bir dönüm noktası. Francis Bacon. Ve onun o meşhur eseri Novum Organum'dan bazı kritik fikirler. Şunu hiç düşündünüz mü? Yani neden en parlak beyinler bile bazen dünyayı anlamakta zorlanır? Ya da apaçık şeyleri göremez? İşte Bacon tam bu sorunun peşine düşmüş.
Evet, kesinlikle elimizdeki metinlerde bunu gösteriyor zaten.
Aynen. Bu metinler Bacon'ın kendi zamanındaki bilimsel yöntemlere nasıl baktığını, neden eleştirdiğini ve bilgiye ulaşmak için nasıl yepyeni bir yol önerdiğini anlatıyor. Bizim amacımız da bu aslında. Yani Bacon neden eskisiyle olmaz dedi ve bize hangi zihin aletlerini miras bıraktı? Hadi bu konuya girelim mi?
Girelim tabii. Bacon için temel mesele şuydu: bilgiyi sıfırdan, yani sağlam bir temelle yeniden kurmak gerekiyordu. Çünkü ona göre en büyük yanılgı insan zihninin kendi başına, hani yardımsız doğruya ulaşabileceğini düşünmekti.
Hı hı.
Zihin kendi haline bırakıldığında hatalara, önyargılara falan çok açık. O meşhur benzetmesi var ya, dikili taş.
Evet evet hatırlıyorum.
Çıplak elle devasa bir taşı hareket ettirmeye çalışmak gibi. İstediğin kadar insan topla, en güçlüleri seç, fark etmez. Doğru alet, doğru kaldıraç yoksa boşuna bir çaba.
Yani sadece kas gücü için değil, düşünmek için de alet lazım diyorsunuz. İşte burası çok ilginç. Peki Bacon'a göre o dönemin en büyük sorunu, yani engeli neydi tam olarak? Neden yardıma muhtaçtık?
Şey, Bacon özellikle o dönemin en popüler yöntemine, yani kıyasa, silojizme odaklanıyor. Aristoteles'ten beri gelen bir gelenek bu. Mevcut bilgileri düzenlemek için önermelerden mantıksal sonuçlar çıkarmak için falan işe yarayabilir tabii.
Tamam.
Ama Bacon diyor ki, doğanın sırlarını keşfetmek, yani yeni bilgi üretmek için bu yöntem tamamen yetersiz.
Neden peki? Mantık yürütmek neden yetmiyor?
Çünkü kıyas dediğimiz şey kelimeler ve önceden kabul edilmiş tanımlar, kavramlar üzerinden işliyor. Eğer bu temel kavramlar, kelimeler baştan hatalıysa, ki Bacon çoğu felsefi ve bilimsel kavramın böyle olduğunu düşünüyordu.
O zaman üzerine kurulan her şey çöküyor.
Aynen öyle. Bütün o mantıksal yapı sağlam olmuyor. Doğa bizim o kurguladığımız mantık oyunlarından çok daha zengin, çok daha karmaşık, çok daha ince diyor.
Anladım. Yani temeller sağlam değilse mantık tek başına bir işe yaramıyor. Peki ya o dönemin dev isimleri? Aristoteles gibi mesela. Eskilere duyulan o büyük saygı, Bacon bu mirası tamamen çöpe mi atıyordu? Bu biraz otoriteye kafa tutmak gibi de duruyor.
İlginçtir, hayır. Yani üslubuna bakınca oldukça dikkatli olduğunu görüyorsun. Amacının eskilerle bir zeka yarışı olmadığını, onlara saygısızlık etmek istemediğini hep vurguluyor. Ben bir yargıç değilim diyor, bir yol göstericiyim, bir rehberim adeta.
Kendini yeni bir kıta keşfeden Kolomb gibi görüyor. Amacı eski haritaları yırtıp atmak değil, yeni toprakları işaret etmek.
Hmm, güzel benzetme.
Hatta şey diyor, yolda topal bile olsa doğru giden, yoldan çıkmış hızlı koşucuyu geçer. Yani asıl mesele kimin daha zeki olduğu falan değil, kimin doğru yöntemi, doğru yolu takip ettiği.
Çok net. Mesele yetenek değil, yöntem. Peki Bacon'ın önerdiği bu yeni yol, bu zihin aleti dediği şey neydi tam olarak? Eskisi aceleci genellemelere dayanıyor dediniz, yenisi nasıl farklı?
Bacon temelde iki tür bilgiye ulaşma yolu görüyor. Birincisi, ki bu o dönem çok yaygınmış, birkaç gözlemden ya da duyusal veriden hop diye en genel kurallara, aksiyomlara atlamak, sonra da bu genel kurallardan diğer ara doğruları türetmek.
Yani tepeden inme bir yaklaşım gibi.
Evet, zihnin doğal eğilimi de biraz bu yönde ama Bacon'a göre bu hatalı yol. İkincisi ise tam tersi. Duyulardan tek tek dikkatli gözlemlerden başlayarak adım adım, basamak basamak, sabırla ve sürekli bir şekilde yukarı tırmanmak ve en sonunda o en genel aksiyomlara varmak.
Aşağıdan yukarıya yani.
Aynen. İşte bu Bacon'ın önerdiği doğru ama henüz denenmemiş yoldu. Gerçek tümevarım. Aceleci sıçramalar yerine dikkatli, kademeli bir yükseliş.
Adım adım sabırla ilerlemek kulağa çok daha sağlam, çok daha mantıklı geliyor aslında. Ama madem öyle, neden daha önce denenmemiş ya da neden bu kadar zor uygulanıyor? Zihnin doğal eğilimi neden o aceleci yola kayıyor?
İşte tam bu noktada Bacon'ın en meşhur kavramlarından birine, yani idollere geliyoruz.
Evet, idoller kulağa biraz gizemli geliyor.
Aslında zihinsel engeller diyelim. Bunlar zihnimize sızmış, oraya yerleşmiş ve gerçeği olduğu gibi görmemizi engelleyen köklü önyargılar, yanılsamalar. Adeta zihinsel hayaletler gibi düşünebiliriz. Bacon'a göre bu idoller o kadar derine işlemiş ki farkında olsak bile sürekli dikkatli olmamız lazım. Çünkü tam doğruyu bulduğumuzu sandığımız anda bile tekrar ortaya çıkıp bizi yanıltabiliyorlar.
Çok ilginç. Peki ne tür idoller bunlar? Dört tane olduğunu hatırlıyorum metinlerden.
Evet, dört ana kategori belirliyor. Bunları fark etmek onlardan kurtulmanın ilk adımı diyor. Birincisi tiyatro idolleri.
Tiyatro.
Evet, tiyatro idolleri. Bunlar köklü felsefi sistemlerin, teorilerin, dogmaların yarattığı yapay dünyalar. Tıpkı bir tiyatro sahnesi gibi gerçeğin kendisi değil de onun kurgulanmış bir temsilini sunuyorlar bize.
Bacon mesela Aristoteles felsefesini eleştiriyor, doğayı kendi mantık kalıplarına zorla sokmaya çalıştığı için. Veya bazı alşimistleri yani simyacıları birkaç tane sınırlı deneye bakıp hemen fantastik teoriler üretmekle suçluyor. Teolojinin yani din biliminin ve batıl inançların felsefeyle karıştırılmasını da bu kategoriye dahil ediyor. Bu durum bilimi yozlaştırır diyor. Yani kısaca bir düşünce sistemine, bir modaya, körü körüne bağlanıp onu sorgulamadan kabul etmek bir tiyatro idolü oluyor.
Anladım. Günümüzdeki bazı izimlere ya da popüler akımlara sorgusuz sualsiz inanmak gibi bir şey yani. Peki ya ikincisi? O sanırım dille ilgiliydi, değil mi?
Aynen öyle. İkincisi çarşı idolleri. Belki de en rahatsız edici, en sinsi olanlar bunlar diyor Bacon. Çünkü insanların bir araya geldiği her yerde, yani çarşıda, pazarda kurduğumuz iletişimden, yani dilin kendisinden kaynaklanıyor.
Dilin kendisinden mi? Nasıl yani?
Şöyle, kelimeler genellikle şeylerin en kaba, en yüzeysel hallerine göre ortaya çıkıyor. Ama biz daha derinlemesine, daha incelikli düşünmeye çalıştığımızda kelimelerin bu kaba sınırları bizi engelliyor, yanıltıyor. Bacon, kelimelerin anlamları üzerine yapılan o bitmek bilmeyen felsefi tartışmaların bizi doğanın kendisini incelemekten alıkoyduğunu söylüyor. Bazen bir kelimenin yani şans, nem, kader gibi aslında net bir karşılığı bile olmayabiliyor ama biz varmış gibi kullanıyoruz. Dil düşüncemizi hem şekillendiriyor hem de ciddi şekilde sınırlıyor.
Bu dil meselesi gerçekten çok önemli. Günümüzde bile iletişim kazalarının çoğu kelimeler yüzünden çıkıyor. Diğer iki idol türü daha vardı. Onlar sanırım daha çok bizimle, yani insan doğasıyla ilgiliydi.
Evet, üçüncüsü kabile idolleri. Bunlar tüm insanlığa yani bizim kabilemize özgü, insan doğasının temelindeki yanılgılar, insan olmaktan kaynaklanan ortak zaaflarımız diyebiliriz.
Ne gibi mesela?
Örneğin doğada aslında olduğundan daha fazla düzen, simetri, amaç görme eğilimimiz. Veya bir fikri bir kez benimsedikten sonra onu destekleyen kanıtları daha kolay fark edip, çürüten kanıtları görmezden gelme ya da küçümseme eğilimimiz.
Aa evet, buna bugün doğrulama yanlılığı diyoruz sanırım.
Yargılarımızın yargılarımızı sürekli etkilemesi, aklımız hiçbir zaman tamamen kuru bir ışık olamıyor, hep biraz duygularımızla ıslanıyor, renkleniyor diyor Bacon. Duyularımızın kendi sınırlılıkları da cabası tabii, göremediklerimiz, duyamadıklarımız.
İnsan olmanın getirdiği evrensel kör noktalarımız yani. Çok çarpıcı gerçekten. Sonuncusu neydi? O daha kişiseldi galiba.
Dördüncüsü ve sonuncusu mağara idolleri. Bu Platon'un meşhur mağara alegorisine bir gönderme. Her birimizin kendine özgü bir mağarası var diyor Bacon.
Kişisel bir mağara mı?
Evet, yani kendi yetiştirilme tarzımız, aldığımız eğitim, okuduğumuz kitaplar, hayran olduğumuz kişiler, alışkanlıklarımız, hatta kendi kişisel mizacımız.
Bütün bunlar bizim kişisel mağaramızı oluşturuyor ve bu mağara doğanın o genel ışığını, yani gerçeği bize özel bir şekilde kırarak, bozarak veya renklendirerek yansıtıyor. Kimimiz farklılıklara takıntılıyızdır, kimimiz benzerliklere. Kimimiz eski olana hayranızdır, kimimiz sürekli yenilik peşindeyizdir. İşte her bireyin bu kendi kişisel mağarasının, kendi önyargılarının farkında olması gerekiyor.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Yani sadece dış dünyadan gelen yanlış bilgilerle, tiyatro ve çarşı idolleriyle değil, aynı zamanda kendi insan doğamızın kabile ve kişisel geçmişimizin mağara getirdiği engellerle de sürekli mücadele etmemiz gerekiyor gerçeğe ulaşmak için. Peki, diyelim ki bu idollerin farkına vardık. Zihnimizi bu hayaletlerden olabildiğince temizlemeye çalıştık. Sonraki adım ne? Bacon'ın o gerçek tümevarım dediği yöntem pratikte nasıl işliyor? Sadece oturup gözlem mi yapacağız?
Gözlem tabii ki çok önemli ama Bacon için temel başlangıç noktası sağlam ve ayrıntılı bir doğa ve deney tarihi oluşturmak. Ama burası kritik. Bu tarihçe sadece ilginç, nadir, yüce görünen olayları değil, tam tersine en sıradan, en bilindik, hatta aşağılık, mekanik veya kirli kabul edilen olguları bile içermeli.
Kirli olguları mı? Neden?
Çünkü diyor Bacon, sıradan olanı anlamadan sıra dışı olanı açıklayamayız. Çok güzel bir benzetmesi var. Güneş nasıl hem sarayın üzerine hem de lağım çukurunun üzerine doğuyor ve bundan kirlenmiyorsa, bilgi de böyledir. Var olmayı hak eden her şey bilinmeyi de hak eder. Bu yaklaşım o dönem için gerçekten çok radikaldi. Bilimi fil dişi kuleden indirip atölyelere, tarlalara, mutfaklara sokuyordu adeta.
Anladım. Yani ön yargısız bir şekilde hiçbir şeyi küçümsemeden her türlü veriyi toplamak ilk adım. Peki bu devasa bilgi yığınını nasıl işleyeceğiz, nasıl anlamlandıracağız? O bahsettiğiniz tablolar burada mı devreye giriyor?
Tam olarak burada. Bacon diyor ki, bir doğayı veya olguyu, mesela ısıyı anlamak istiyorsak, topladığımız bütün o verileri sistematik bir şekilde düzenlememiz lazım. İşte bunun için üç tür tablo öneriyor. İlki, varoluş ve hazır bulunuş tablosu. Burada incelediğimiz özelliğin, yani ısının bulunduğu tüm farklı örnekleri listeliyoruz. Güneş ışığı, ateş, sıcak sıvılar, sürtünme sonucu çıkan ısı, hayvanların vücut ısısı, ne varsa.
Tamam, ısının olduğu her yer.
İkincisi, sapma veya yokluk tablosu. Burada da ısının bulunmadığı ama ilk tablodaki örneklere çok benzeyen durumları listeliyoruz. Mesela ay ışığı, yıldız ışığı, o dönemki bilgiyle ısıtmadığı düşünülüyor. Soğuk sıvılar, çürüyen odundan çıkan fosforlu ışık gibi. Isı yok ama benzer bir durum var.
Anladım. Yani ısı olabilecekken olmayan durumlar.
Evet. Üçüncüsü ise dereceler veya karşılaştırma tablosu.
Burada da ısının farklı derecelerde bulunduğu durumları karşılaştırıyoruz. Farklı hayvanların vücut ısıları arasındaki farklar, güneşin günün farklı saatlerdeki ısıtma gücü, kaynayan suyun ısısıyla kızgın demirin ısısı arasındaki fark gibi.
Çok sistematik. Yani ne zaman var, ne zaman yok ama olabilirdi ve ne kadar var. Bunu net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Peki bu tabloları hazırladıktan sonra ne yapıyoruz? Nasıl bir sonuca ulaşıyoruz bu tablolardan?
İşte en can alıcı nokta geliyor. Dışlama, rejection exclusion süreci. Bu üç tabloya dikkatlice bakarak araştırdığımız doğayla, yani örneğimizdeki ısıyla her zaman birlikte bulunmayan özellikleri eliyoruz. Ya da bazen ısı yokken bile var olan özellikleri eliyoruz veya ısı artarken azalan ya da ısı azalırken artan özellikleri eliyoruz. Sistematik bir eleme yapıyoruz.
Örnek verebilir misiniz? Isı için mesela neyi eleyebiliriz?
Mesela ısıyı araştırırken ışık özelliğini eleyebiliriz diyor Bacon. Neden? Çünkü varoluş tablosunda ateş hem sıcak hem parlak ama yokluk tablosunda ay ışığı parlak ama ısıtmıyor o dönemki inanca göre. Veya kaynar su sıcak ama parlak değil. Demek ki ısı ve ışık her zaman birlikte gitmiyor, zorunlu bir bağları yok. Işığı eledik. İşte bu şekilde ilgisiz görünen veya zorunlu olmayan tüm özellikleri tek tek ayıkladığımızda geriye kalan şey o doğanın formu oluyor. Yani onun özü, temel yasası, doğası. Bacon buna ilk hasat, first vintage diyor. Henüz tam olgunlaşmamış ama ilk önemli sonuç.
Peki ısı için bu ilk hasat ne çıkıyor?
Isı için yaptığı bu analiz sonucunda Bacon, ısının belli bir tür hareket olduğu sonucuna varıyor. Daha detaylı olarak parçacıkların kendi içinde genişlemeye çalıştığı ama engellenip geri teperek hızlı ve şiddetli bir titreşim hareketi yaptığı bir tür hareket olarak tanımlıyor.
Vay be, yani o dönem için müthiş bir sezgi aslında. Bu oldukça titiz, sabır isteyen, meşakkatli bir süreç gibi duruyor ama tek tek bütün olasılıkları elemek, Bacon bu süreci biraz hızlandıracak, araştırmacıya yol gösterecek ipuçları, belki bazı kestirme yollar falan sunuyor mu?
Kesinlikle sunuyor. İşte burada ayrıcalıklı örnekler, prerogative instances dediği kavram devreye giriyor. Bacon tam yirmi yedi tür böyle özel ayrıcalıklı örnek tanımlıyor.
yirmi yedi mi? Bayağı fazlaymış.
Evet, oldukça detaylı. Bunlar araştırmanın belirli kritik anlarında bize özel bilgiler sunan, süreci hızlandıran, zihnimize veya duyularımıza yardımcı olan adeta özel yetkilere sahip gözlem veya deney türleri.
Hepsini tek tek saymak yerine belki en çarpıcı, en ilginç olan birkaç tanesinden bahsedebiliriz.
Evet, lütfen. Bu kadar çok tür arasında kaybolmayalım. Hangileri özellikle önemliydi?
Mesela çapraz yol örnekleri, Instances of the Cross çok kritik. Bunları bir kavşaktaki yol gösteren tabelalara benzetebiliriz. İki veya daha fazla olası açıklama arasında sıkışıp kaldığımızda hangisinin doğru olduğunu anlamamıza yardımcı olan kritik deney veya gözlemlerdir bunlar.
Nasıl yani? Bir örnekle açıklayabilir misiniz?
Tabii. Mesela gelgit olayının nedeni ne? Deniz suyu bir leğendeki su gibi bir o yana bir bu yana sallanıyor mu? Yoksa okyanusun dibinden periyodik olarak yükselip alçalıyor mu? İşte bu iki açıklama arasında karar vermemizi sağlayacak, sonucu netleştirecek bir gözlem veya deney tasarlamak bir çapraz yol örneği bulmak demektir. Ya da mesela barutun patlama gücü aniden genişleyen alevden mi kaynaklanıyor yoksa ısınan ve genleşen havadan mı? Bu tür belirsizlik anlarında doğru yolu gösteren deneyler bunlar.
Anladım. Yani tam bir yol ayrımında bize hangi yöne gideceğimizi gösteren deneyler. Peki ya duyularımızın yetersiz kaldığı durumlar? Onun içinde bir şeyler var mıydı?
Olmaz mı? Burada da lamba örnekleri, Instances of the Lamp veya daha özel olarak kapı ya da geçit örnekleri devreye giriyor. Bunlar adından da anlaşılacağı gibi duyularımızın sınırlarını aşmamıza yarayan, normalde göremediğimiz şeyleri görmemizi sağlayan araçlar veya durumlar.
Aklıma hemen mikroskop ve teleskop geldi.
Aynen öyle. En bariz örnekleri bunlar. Mikroskop bir pirenin ya da bir yosunun inanılmaz detaylarını göz önüne sererken, teleskop gökyüzünün sırlarını açığa çıkarıyor. Ay'daki dağlar ve kraterler, Jüpiter'in etrafında dönen uydular, Güneş'in üzerindeki lekeler. Bacon bu yeni icatlara gerçekten büyük bir hayranlık duyuyor. Çünkü bunlar insan algısını doğrudan fiziksel olarak genişletiyor, bilginin kapılarını aralıyor. Ama aynı zamanda temkinli de yaklaşıyor. Özellikle teleskoba, çok uzak mesafelerde ışığın yanıltıcı olabileceğini, gözlemlerin dikkatle yorumlanması gerektiğini de ekliyor. Bu örnekler şunu gösteriyor. Bilgi sadece çıplak duyularla elde edilmez, onları güçlendiren araçlara da ihtiyacımız var.
Mikroskop ve teleskop gerçekten de bilimin seyrini değiştiren kapılar olmuş. Bu ayrıcalıklı örnekler Bacon'ın yönteminin sadece teorik bir çerçeve olmadığını, aynı zamanda çok pratik araçlar ve ipuçları sunduğunu da gösteriyor.
Peki Bacon tüm bu yeni yöntemi ortaya koyarken geriye dönüp baktığında bilimin neden yüzyıllarca adeta yerinde saydığını nasıl açıklıyordu? Bu kadar bariz görünen hatalar nasıl yapılabildi o kadar uzun süre?
Bacon'ın bunun nedenlerini de oldukça net bir şekilde analiz ediyor ve sıralıyor aslında. Ana sebeplerden biri olarak Yunan felsefesinin, özellikle Aristoteles'ten sonraki dönemin doğayı anlamaktan çok tartışma kazanmaya, kelime oyunlarına, mantıksal ustalık göstermeye odaklanmasını görüyor.
Yani amaç doğayı anlamak değil, tartışmayı kazanmak olmuş.
Bir nevi öyle. Ayrıca doğa felsefesine yeterince zaman ve kaynak ayrılmadığını, insanların daha çok ahlak, siyaset gibi daha insani konularla ilgilendiğini söylüyor. Bilimden beklenen hedeflerin de yanlış olduğunu düşünüyor. Ya sadece zihinsel bir egzersiz olarak görülmüş ya da çok kaba saba gündelik pratik faydalar beklenmiş. Deneyiciliğin ya hiç olmaması ya da çok dar, tesadüfi ve sistemsiz olması da büyük bir etken. Ve tabii ki en önemlilerinden biri, otoriteye, özellikle Aristoteles'e körü körüne bağlılık. Onun söylediklerinin dışına çıkma korkusu veya yeni fikirlere karşı duyulan küçümseme.
Otoriteye bağlılık. Evet, bu her dönemde bir sorun.
Kesinlikle. Son olarak da batıl inançların ve teolojik dogmaların felsefe ve bilimi kirletmesini engellemesini sayıyor. Kısacası hem kullanılan yöntemler yanlıştı hem de genel zihniyet ve toplumsal koşullar bilimin ilerlemesi için pek elverişli değildi.
Bütün bu engelleri, hataları, ideolleri düşündükçe insan biraz karamsarlığa kapılabilir. Peki Bacon'ın kendisi geleceğe dair umutlu muydu? Yoksa bu kadar eleştiriden sonra biraz karamsar bir tablo mu çiziyordu?
Hayır, ilginç bir şekilde tam tersine Bacon oldukça umutluydu ve bu umudunu da boş hayallere değil somut nedenlere dayandırıyordu.
Neydi peki bu umudun kaynakları?
Birincisi, en başta kendi önerdiği yeni yöntemin gücüne çok inanıyordu. Zihne doğru aletler, doğru bir yöntem verildiğinde ilerlemenin kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu. İkincisi, pusula, matbaa, barut gibi insanlık tarihini değiştiren büyük keşiflerin çoğunlukla tesadüfen, şans eseri, sistemli bir yöntem olmadan bulunduğunu hatırlatıyordu. Şöyle diyordu, eğer şans eseri bunlar yapılabildiyse, doğru bir yöntemle, bilinçli bir çabayla kim bilir neler başarılabilir.
Mantıklı bir çıkarım.
Üçüncüsü, doğanın henüz keşfedilmemiş sonsuz sırlarda dolu olduğuna inanıyordu. O dönem hem coğrafi keşifler hem de entelektüel anlamda yeni ufukların açıldığı bir çağdı. Keşfedilecek çok şey vardı. Dördüncüsü, geçmiş hatalardan ders çıkarılabileceğine ve zihnin o bahsettiğimiz idollerden temizlenebileceğine inanıyordu. Ve son olarak, belki de en önemlisi, bilginin gerçek amacının ne olması gerektiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyordu.
İnsanlığın içinde bulunduğu durumu iyileştirmek, doğayı hükmetmek ama onu anlayarak ve insanlığın refahını arttırmak. O meşhur sözüyle bilgi güçtür.
Bilgi güçtür ama hemen ardından eklediği de önemli sanırım, doğaya ancak onun yasalarına itaat ederek hükmedebiliriz.
Aynen öyle. Güç, kör bir tahakküm değil, anlayıştan doğan bir hakimiyet olmalıydı ona göre.
İşte Francis Bacon'dan damıttığınız bazı temel fikirler bunlardı. Dünyayı anlamanın sadece parlak bir zekaya sahip olmakla ilgili olmadığını anlıyoruz, sağlam bir yönteme, doğru zihinsel araçlara ve belki de her şeyden önemlisi kendi kör noktalarımızın, kendi ön yargılarımızın, yani o meşhur idollerimizin farkında olmaya bağlı olduğunu görüyoruz. Onun bu yaklaşımı bilim yapma şeklimizi gerçekten derinden etkiledi.
Kesinlikle. Bacon'ın çağrısı aslında çok netti. Duyularımızla işe başlayalım, deneylerle bunu sınayalım, aceleci genellemelerden kaçınalım, sabırlı ve sistematik olalım, zihnimizi sürekli temiz tutmaya çalışalım, doğayı dikkatle dinleyelim ve onu anlamak için aktif bir çaba gösterelim. Bu öğütler modern bilimin temel taşlarını oluşturdu ve dünyayı anlama, hatta onu dönüştürme biçimimizi kökten değiştirdi diyebiliriz.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra size son bir düşünce bırakalım o zaman. Acaba Francis Bacon bugün yaşasaydı, bilgiye ulaştığımız bu yeni dijital çağ hakkında ne düşünürdü? İnternet, sosyal medya, bilgi kirliliği, algoritmaların bizi hapsettiği yankı odaları, bunları acaba hangi yeni idoller kategorisine sokardı? Günümüzün çarşı idolleri belki de sosyal medya platformları mı oldu? Ya da belirli ideolojilerin pompalandığı tiyatro idolleri mi çoğaldı? Belki de en büyük meydan okuma, Bacon'ın yüzyıllar önce işaret ettiği gibi hala kendi zihnimizi tanımak ve onun bize kurduğu tuzaklardan korunmaktır. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bir sonraki derinlemesine yolculuğumuzda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.